Tedarikçi bulmak için zaman harcamayın. Endüstride ara nokta com'a gelin, teklif almak istediğiniz ürünü yazın, teklif talebi oluştur butonuna basın, karşınıza çıkan dört satıra bilgilerinizi girin. Mutlaka şirket uzantılı mailinizi verin. Dilerseniz dosyada ekleyebilirsiniz. Kişisel Verileri Koruma Kanunu onayı verin ve gönder butonuna basın. Gerisini bize bırakın. Oluşturduğunuz formu tedarikçilerimize e-postayla göndereceğiz. Bir gün içinde sizinle iletişim kurulacaktır. Mailde sizi de C C'ye ekleyecek, tüm süreci takip etmenizi sağlayacağız. Fiyat teklifi tedarikçiler tarafından size iletilecektir. Endüstride ara nokta com kullanıcılar için her zaman ücretsizdir. Gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.